Komiserim sizin de başınıza bir sürü iş açıldı. Yani bu vakte kadar.
Adamların külliyatı kalabalık çıktı hacı. En az iki kez cezaevi görmüşler. İstisnasız hepsi cinayet işlemiş. Yani elinle seçsen bu işi beceremezsin. Sen nasıl becerdin bunları toplamaya?
Benimle ne alakası var komiserim? Benim bir ilgim yok yani. Yani yanlış anlamayın. Bakın bu konuda benim başım belaya falan girmesin yani.
Getir şunu. Getir. Getir. Sen şimdi tanımıyor musun bu adamı? Bak.
Yok komiserim. Haşa tanıyorum. Nereden tanıyayım? Kardeşim ben seni tanımıyorum. Bak komiserim yanlış anlayacak. Söylesene kardeşim. Tanımıyorum desene.
Tamam götür, götür, götür sok şunu. Ya hacı, bazen canım ne istiyor biliyor musun? Şu mesleği böyle bir yanına bırakayım. Böyle karşımdakinin ağzını burnunu kırayım. Böyle gebertene kadar. Mesela bak şimdi sana bunu yapmak istiyorum ben.
Komiserim ayıp oluyor ama yani şimdi sizin gibi bir devlet memurunun sade vatan...
Kes! Ne ayıbı lan? Ulan birbirinizin telefonları kayıtlı lan birbirinizde. Adamı kaç kere aramışsın? Adamın cebinden çıkan her banknotta senin parmak izin var lan. Herif senin mekanına gelmiş, terör estirmiş. Bilmiyorum, bilmem ne, tanımıyorum. Çocuk mu var lan senin karşında ha? Dinsim saray.
Şimdi komiserim şöyle olmuştur yani bunlar baktılar ki bizim burada işler gayet iyi gidiyor. Yani çökmek istemişlerdir. O, o yüzden gelmişlerdir.
Ha?
Yani ayrıca bu yaptığınız yasal değil. Yani bu sorgu sual böyle devam edecekse ben en iyisi avukatımı arayayım ya.
Ya senin ben hacı. Ya ben senin
Oo komiserim bu küfürler, hakaretler olmuyor yani, olmuyor.
hacı sen bu akşam uyuma. Bekle. Ben gelip seni de alacağım, tamam mı? Sadece beni bekle.
Beni arıyor musun komiserim?
Bekle burada. Arıyorduk ya. Ama seninkiler seni o kadar iyi sakladı ki bulamadık.
Geç olsun da güç olmasın. Ben kendi ayağımla geldim sana. Yalnız teslim olmadan önce küçük bir ricam var senden.
Söyle.
Şu hacı namussuzuna iki çift laf etmek istiyorum. Müsaade var mı? Sağ ol.
Ne o ihtiyar? Sonunda benimle baş edemeyeceğini anladın. En iyisi gideyim teslim olayım, kurtulayım dedin öyle mi?
Senin güç dediğin adilik, kudret sandığın şerefsizlik, zenginlik bildiğin de hırsızlık.
Bana bak ihtiyar. Polis molis dinlemem. Seni şuracıkta ayağımın altına alırım.
Sen kendini yenilmez sanıyorsun değil mi? Musa'nın Firavun'unu bildin mi? Hazreti Muhammed'in Ebu Cehil'ini? Hı? Her iyinin karşısına mutlaka bir kötü çıkar. Ama sonunda kim kazanır? Şimdi sen düşün bakalım. Musa mı kazandı, Firavun mu? Ebu Cehil mi kazandı, Muhammed mi? Sen bunu kazanacağını sanıyorsun da biz kazanacağız hacı. İyilerin karşısına çıkan kötüler ancak onlar için birer imtihandır. Şimdi var sen düşün bu yolun sonunu.
Gel.